AKSA 1. Lig Süleyman Göktaş sezonu 22. haftasında Türk Ocağı ile Yalova Girne 20 Temmuz Mete Adanır Stadı'nda karşı karşıya geliyor. Maçın hakemi Fehim Dayı, Hakan Gök, Özal Çağlayan yardımcılıklarını yapıyor. Dördüncü hakem Evren Karademir. İlk atak Türk Ocağı'ndan gelişiyor. Savunma arkasında seken top, ceza sahasında gol pozisyonu. Asrın aşırtma bir vuruş, top dışarıya gidiyor. İlk bölümler Türk Ocağı atağı, baskı sonuç veriyor. Mahmut Fansa faul beklentisi var. Oyun devam etti. Burak ceza sahası ön çizgisi pası Mahmut Fansa, gol pozisyonu, top dışarıda. Net pozisyondan yararlanamıyor Mahmut Fansa. Serbest vuruş kullanıyor Türk Ocağı. Seken top boşta kalıyor. Asrın topu ağlara gönderiyor. Dakika 11. Asrın attığı golle Türk Ocağı Yalova karşısında 1-0 öne geçiyor. Seken topu iyi takip ediyor. Asrın topu ağlara gönderiyor ve Türk Ocağı 1-0 öne geçiyor. Gol sonrası Türk Ocağı futbolcularının sevinci. Gelişen bir başka atak. Kafa vuruşu üst direk, dönen top. Savunmada Civan topu uzaklaştırıyor. Gelişen Yalova atağı, vuruş ön direkte, top dışarıya gidiyor. Maçın hakemi Fehim Dayı'nın çalan düdüğüyle ilk yarı 1-0 Türk Ocağı üstünlüğünde tamamlanıyor. 11. dakikada Asrı'nın attığı golle ilk yarıyı 1-0 önde tamamlıyor. Türk Ocağı Yalova karşısında son derece önemli bir karşılaşma. Hakem triosu soyunma odasına gidiyor. Yalova futbolcularının kenar yönetimin itirazı var maçın hakemi Fehim Dayı'ya. Soyunma odasına giderken ilk yarıda, sonrasında Fehim Dayı Hakan Topal'a kırmızı kart gösteriyor. Yedek kulübesinde bench'te oturan isim Hakan Topal kırmızı kart görüyor. Maçın hakemi Fehim Dayı soyunma odasına giderken yapılan itirazlar sonrasında gelişecek Yalova atağı, ikinci yarıdan görüntüler, vuruş yanağlarda kalıyor top. Yalova çıkarken kaptırıyor. Burak topla buluşuyor. Burak içeriye bırakıyor. Cevdet çok rahat bir gol atıyor. Dakika 80. Gol Cevdet. Türk Ocağı Yalova karşısında 2-0 öne geçiyor. Asist Burak Koçar. Gol Cevdet ve skor 2-0 oluyor. Türk Ocağı 2-0 öne geçiyor. Sonrasında gol sevinci. Maçta son bölümler, gelişen Yalova atağı. Savunma arkasına gönderilen top açılıyor. Rakiplerinden sıyrılıyor. Vuruyor, topu ağlara gönderen Yiğitcan oluyor. 85. dakikada golcü isim Yiğitcan Ayaz topu ağlara gönderiyor. Farkı 1'e indiriyor 85. dakikada. Yalova umutlanıyor ama süre yetmiyor ve 90 dakika tamamlanıyor. Maçın sonucu Türk Ocağı 2, Yalova 1.